13 Ocak 2026'da ATV'de bomba gibi patlıyor. Aile Bir İmtihandır'ın ilk bölümü geliyor ve inanılmaz bir duygu seli vaat ediyor. Daha ilk sahneden ana karakterlerin dünyasına çekiliyoruz. Her kare gerilim ve derinlikle dolu. Doğan, hayat boyu dış dünyayla savaşmış, yorgun düşmüş bir adam. İstanbul'a yeni dönmüş ama geçmiş peşini bırakmıyor. Sorunlar, aile sırları bir anda üstüne çöküyor. Tüm ömrü mücadeleyle geçmiş, şimdi en zor düşmanla yüzleşiyor. Kendi ailesiyle. İşte tam burada kader onu Çağla ile karşılaştırıyor. Genç, hırslı, kararlı bir avukat. O da hayatında büyük bir adaletsizlikle karşılaşmış ve susmamaya, doğruyu savunmaya, zalimleri cezalandırmaya ant içmiş biri. İkisi de aynı noktada buluşuyor. Hayattaki en büyük imtihan kesinlikle aile. İlk bölüm muazzam bir temel atıyor. Aşk, acı, ihanet ve affetme umudu kusursuz harmanlanmış. Atmosfer nefes kesiyor. Oyuncular, özellikle Kenan İmirzalıoğlu ve Afra Saraçoğlu, ekranda adeta yanıyor. Diyaloglar kalbe işliyor. Bu sıradan bir dizi değil, en yakınların yanında kendin kalmanın ne kadar zor olduğunu anlatan gerçek bir başyapıt. Kaçırmayın, çok güçlü olacak.